Neyimiz var?
Arkadaşlar.
Mor.
I already have. Bana döndürdüm.
Tebrik et. Tebrik et. Güzel et lütfen. O kadar beni öp bakalım. Good game.
Bilerek bu da kayıtlara geçsin, bilerek kaybet. Yani şey yaptım.
Ya kıyamam, kıyamam sana.
Kıyamadım.
O sen
Bekletiyordum, atabilirdim ha. Atmadım.
sen bana hiç gelmedi ki.
Döndürebilirdim ama elimde kartım vardı.
Aşkım yapsaydın. <laughs> Bilemeği mi var bunun?
Kıyamadım, üzülürsün diye yapamadım.
Ya.
Ben böyle bir
Hmm. Bu denediğim şeyin adı karamel waffle frappuccino. Yok, latte.
Latte latte. Bu latte. Frappuccino soğuk.
Frappuccino'su soğukmuş. Soğuk soğuk içecektim. Bazen sadece kahve olmak isterim.
Yendim. Yani hani bu bir nazar boncuğu diye diyeyim. Ben zaten bir... Ha? Olabilir. Olabilir. Kalabilirim. Bir şey olmayacak. Anne bak, siz böyle o kadar çok telaş yapıyorsunuz ki. Hani kalınca benim ne oluyor biliyor musun anne kalınca? Hii. Odadan beni atıyorlar. Tamam mı odadan? Yemekhane çalıştırıyorlar beni. Yediğim yemekleri ödemem için. Artı ders, derslere falan giremiyorum. Kapıdan dinliyorum sadece. <laughs> Hiçbir şey önden olmuyor anne. Siteden de baktım. Kaan da bizim Kaan var anne. Yana, yana da arkadaşım. dört beş kere dört beş kere abartıyorum. iki üç kere sosyolojiden kaldım. Hiçbir şey olmadı yani. Ben sordum zaten. Relax yani, merak etmeyin. Bir ders zaten hallediliyor. Şey, ara dönemde. Yat bakalım.
Yum yum yum.
İfade ne biliyor musun?
Hı.
Karne günü hocan seni tahtaya kaldırıyor, övüyor, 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 övüyor. Diyor ki işte bu arkadaşınız da çok başarılı falan da filan da yağlıyor. Damla gel bakalım belgen diyor. Sana teşekkür veriyor. Senin ifaden. Senin <laughs> eşkadülü sıfat. Yap bakalım.
Beni övüyor övüyor sonra teşekkür mü belgesi mi?
Övüyor işte sen şöyle bir başarılısın, böyle her şeyin iyisini şey yapıyorsun. Al bakalım belgen.
Ama nasıl takdir değil ya?
Şaka yapmış hoca sana. Seni şakalamış.
Şimdi ben bilmiyorum. E, okula bakmamış mıyım hiç?
Bakmamışsın, bakmamışsın, unutmuşsun işte.
Ortalamama. Şimdi evdeyim ve ajandamı dolduracağım yatmadan. Yarın da sabah erken kalkıp güzelce ders çalışacağımız bir gün geçireceğiz. Yarın ayın altısı, onun da sınavlarım başlıyor. Yani tam dört günüm var böyle sıkı sıkı geçirmem gereken. Gerçekçi bir program yapmak istiyorum. O yüzden sabah uyanma saatimizi kaç yapsak? sekiz yapalım. sekiz iyidir. sekiz sıfır sıfır uyan ya da işte aksamalar olabilir. Güzel bir kahvaltı yaparım. Ondan sonra işte on gibi derse otursam. Saat vermeyi aslında pek sevmiyorum. Çünkü bazen uymuyor, aksamalar oluyor. Sonra moralim bozuluyor işte saat kaydı diye ama hani genel bir plan olsun diye böyle yazmak istedim. Şurada gördüğünüz gibi sınav tarihlerim. O yüzden matematik çalışırım. Bir de biraz fizik bakarım. Çünkü fizikte çok konu birikti. Haftaya bırakmayayım onu. Mat artı fizik. Video editlemece birazcık. Akşam da güzel bir duş al- alırım. Öyle bir gün. <laughs> Bugün de bunları yapmışım. Bari böyle tik atayım da motive olayım. <laughs> Yalnız göreve bak. Çanta hazırla. Vay be, çok yorduk seni Damla. Ay ders bakmadım, yalan söyleme. Dört gibi çıktım ama o da yapıldı sonuç olarak. Bu arada ajandam böyle bir şey. Kapladım e, şey olmasın diye. İncinmesin. <laughs> Ben zaten yeterince inciniyorum. Ajandamız sağlam kalsın. <laughs> Gereksiz dram yaptım.
Eğer hazırsanız başlayalım. Y eksi üç artı ağaç
Y eksi etrafı için kabuk yaptığımız zaman arkadaşlar
eksi
Ajandama böyle bir kapak yaptım. Aslında böyle bir şey yoktu kafamda. Üstüne koydum. Mor, mor ya rengi çok uydu böyle. Ondan sonra böyle zaten kaplamıştım önceden. Onun içlerine bunları yerleştirdim. Böyle bir kapak yaptım. Kolaj gibi oldu. Bunu çok hoşuma gitti. Şimdi burada böyle kaç yıllık yazılar var. Ta ne zaman yazmıştım. Onları kaldırmak istedim. Zaten bayağı yıpranmışlar. Bunların hatta videosunu yaptığım zamanı hatırlıyorum. Bayağı eski. Ne kadar orada eşofmanım. Arka planı siyah olduğu için siyaha uyum sağlayacak şeyler koymak istedim. Bu da olur aslında. Böyle biraz soyut resimleri çok seviyorum. Yani şu tam değil de. Şu tarz soyut resimler aşırı hoşuma gidiyor. Şunun gibi. Şunun gibi. <laughs> Böyle dizdim. Bu arada üç gün sonra sınavım var ve gerçekten <laughs> niye böyle şeylerle uğraşıyorum bilmiyorum ama ben birazcık şey modundayım. Hadi biraz sohbet edelim şu an. Sınavları çok stres yapamıyorum çünkü şunu anladım. Hiçbir sınavı günün birinde hatırlamayacağız yani. Aldığım notu o yüzden üzülemiyorum. Eğer sadece çalışıp karşılığını alamazsam üzülüyorum. O yüzden de artık böyle varımı yoğumu kata kata çalışmıyorum. Yani tabii ki de öyle çalışacağım zamanlar da olur. Ee, sonuçta bir şeyleri elde etmek için çalışmak gerekiyor. Ama bunu strese dönüştürmeyi istemiyorum. Yani çünkü stres üniversite sınavında yaşadım. Ve beni ne kadar olumsuz etkiledi. Hani burada tekrar bunları konuşmayacağım ama yapabileceğimin çok altında yapmıştım stres yüzünden. Ve çok gereksiz bir şey olduğunu gördüm yani. O yüzden artık hep şu mottoyla hareket ediyorum. En kötü ne olabilir? E, kaldım yani. Atıyorum tabii ki de kalmayayım dersten ama hadi kaldım yani ne olabilir? Bir daha alırım. Çalışırım, veririm yani. Bu kadar kasmaya gerek yok ya.
Hani para cezası mı veriyorlar bana? Yok. Zaten bir yerden burs da almıyorum. O da kesilmiyor. Yani sonuç olarak çok da stres etmemek lazım. Çünkü stres yapacağınız varsa da yapmamanıza sebep olan bir şey. Neyse şimdi bunları bitireyim, zaten güzelce çalışacağız. Ee, bayağı bir matematik çalışacağım. Genel tekrar yapacağım böyle. Çünkü final olduğu için tüm konular var. Böyle önceki konuları bir tekrar edeceğim. Yeni işlenen konuları çalışacağım. Birazcık yoğun bir gün. Şimdi birazdan gidip kendime bulursam kahve yapacağım. Kahve beni çok motive eden bir şey. Hatta şey videosu çekmek geldi aklıma. Ders çalışırken, yani derse başlamadan önce yapmalık kahve videoları. Kahve videoları çok zevkli izlemesi. O yüzden ben de yapmak istedim. Bu da böyle oldu. <laughs> Bu arada bu resimlerin hepsini Pinterest'te buldum ben. Ee, bilmiyorum, eğer bir böyle pin oluşturmak mı deniyor? Bir, bir klasör mü diyeyim Pinterest'te. Oluşturabilirsem bu ve bu tarz resimleri açıklamaya bağlantısını koyarım. Siz de çıktı almak isterseniz oradan bakarsınız. Böyle. Çoğu insan diyordur bu kadar fazla şey odağını dağıtmıyor mu? Bazen dağıtıyor şimdi ama ben e, hiçbir şey olmasa da benim odağım dağılabilir. Yani boş duvara bakıp bile odağımın dağılası varsa dağılır yani. O yüzden gerçekten odaklandığım zaman ben buradaki hiçbir şey görmüyorum. O yüzden de sıkıntı yok. <laughs> Çok ikonik bir fotoğraf. <laughs> Yüzüm böyle şu anda. Az önce sivilce kremimi sürdüm ama bu sefer inanılmaz kaşıntı yaptı niyeyse. Acıktım. Bir saat gidebildim. <laughs> Birazcık mola verip devam edeceğim ama. En sevdiğim YouTube kanalı video atmış. Hadi izleyelim. Oha, bu bahsettikleri oyunu ben Efe'ye almıştım. Katili bulma oyunu çok güzeldi. Hatta beraber yapıyorduk şu an. Şaşırdım burada görünce. <laughs> Kendime portakal sıktım. Ojelerim hep çıkmış. Bir ara bunları tazeleyelim. Videolar izliyorum. yüz on iki tane video var. Ben işte doksan bilmem kaçıncıdaydım. O yüzden böyle yazdım. İzledikçe şey yapıyorum. Ondan sonra burada birkaç notu kendi içimde zımbaladım. Karışmasınlar diye. Saat çok hızlı ilerliyor ve ben yetişemiyorum.